Merhaba, hoş geldiniz efendim. Miles&Smiles kredi kartınız var mıdır? Alabilirsem çok mutlu olurum. Teşekkür ederim.
Ay! Elektrikler mi gitti?
Ne zaman gelecek?
Hanımefendi. Ne oluyor burada ya? Kaldı. Sen kimsin ya?
いらっしゃいませ。
Tövbe estağfurullah.
Hey!
本日はご来店ありがとうございます。
Sen
Yok artık.
Ne oluyor?
少々少々お待ちください。しました。ありがとうございます。
Alma canım, alma, bırak. Alma.
少々お待ちください。ありがとうございました。
Çıkabilir miyim?
手振ってください。
El sallayın. Ay. Korktum yani gerçekten.
Yenilenen Miles&Smiles kredi kartıyla alışverişleriniz uçak biletine bu kadar hızlı dönüşür. Sizi dünyanın bambaşka yerlerine götürür.
Bu ne ya?
Stop.